Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Oruçlu aranız nasıl? Ramazanınız nasıl geçiyor? Benim oruçlu aram çok iyi, çok şükür. Hiçbir sıkıntım yok. Rahat geçiyor benim için. Bugün sizlere bir kitap tavsiye etmek istiyorum yine. Fakat şimdi tavsiye edeceğim kitap biz yetişkinler için uygun değil. Ama ilkokul çağındaki çocuklarınıza al- alıp okutabilirsiniz. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kitabımız Onurcan Aydoğmuş Bir Dolu Öykülerdeyim. Kitabımızın içerisinde deyimlerimiz var ve hikayeleştirilip anlatılmış. Yani çok eğitici bir kitap. Hem hikaye okuyorlar hem de deyimlerini, deyimlerimizi öğreniyorlar çocuklarımız. Ben bile okurken çok keyif aldım. Kesinlikle çocuklarınızı alıp okutmalısınız. Çok kaliteli olmuş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olur. Ama dediğim gibi kesinlikle ilkokul çağındaki çocuklarınızı alıp okutmalısınız. Gerçekten çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki kitap tavsiye vloglarında, sesli hikayelerimde, şiirlerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bu videoyu yorum yapmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda benim kim olduğum ve bu kanal hakkında bir fikir sahibi olmak istiyorsanız hayat hikayemi anlatıyorum, dinlemenizi umuyorum adlı videomu izleyebilirsiniz. Orada kendimden detaylı bir şekilde bahsediyorum. Hayat hikayemi anlatıyorum. Bu kanala niçin kurduğumdan bahsediyorum. O videoyu da seyredebilirsiniz. O videoyu da seyredip yorum yaparsanız çok sevinirim gerçekten. Tekrardan hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.